Evet efendim, programımız kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Stüdyomuzda da alanında uzman konuklarımızı ağırlamaya devam ediyoruz. Bugünkü stüdyo konuğumuz Ketem Hekimi Belgin Abacı oluyor. Belgin Hanım merhabalar, tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Dün Dünya Kanser Günü'ydü. Bugün hakkında ilk olarak sizlerden bilgi almakla başlayabilir miyiz?
Dünya Kanser Günü tüm dünyada belirlenmiş 4 Şubat günüdür. Farkındalık oluşturmak için belirlenmiştir. Çünkü kanser hastalığı aslında erken teşhisi olan, tedavisi olan bir hastalıktır. Fakat konuşmadığımız, korktuğumuz ve kaçmak istediğimiz bir hastalık olduğu için problemler yaşanıyor tüm dünyada ve Türkiye'de.
Evet.
Bu yüzden 4 Şubat Dünya Kanser Günü'nde kanseri konuşalım, kanserin farkında olalım ve tedavilerimiz olsun diye uğraşıyoruz.
Evet, yine birazdan vurgusunu yapacağız. Erken teşhis hayat kurtarır diyeceğiz. Ondan öncesinde kanser nedir? Kanser hakkında da sizlerden bilgi alabilir miyiz?
Kanser, cancer'dan gelmektedir. Latince kökenli bir kelime olup aslında yengeç gibi kemiren anlamındadır. Çünkü hiçbir zaman çıktığı organda kalmaz, tüm vücuda yayılır.
Evet.
Tabii bu yayılım kanserin türüne göre değişmektedir. Bazısı çok hızlı, bazısı çok yavaş bir biçimde tüm vücuda yayılır. Müdahale edilmez ise maalesef ölümle sonuçlanan bir hastalıktır.
Evet, şimdi türlere göre değişiklik gösterir dediniz. Peki türlere de değinecek olursak hangi türler var kanserde?
Kanser tüm organlarda çıkan bir hastalıktır.
Evet.
Ve aslında kanser dediğimizde 100'den fazla bir hastalıkla karşı karşıyayız. Her organın, mesela memenin duktal, lobüler, medüller, invazif, infiltratif gibi pek çok çeşidi var. Ayrıntıya girdiğimizde patolojik olarak inanılmaz detaya inebiliyoruz. Fakat sevindirici tarafı artık kanserle ilgili çok şey biliyoruz. Yani milattan önce de var olan bir hastalık günümüzde evet çok fazla yaygınlaştı ama artık biz bu hastalığı çok iyi tanıyoruz.
Evet.
Erken tespit edebiliyoruz ve tedavi edebiliyoruz.
Evet, hastanelerdeki çoğu birimde de yine teşhisler, testler yapılıyor, tanılar erken konuluyor. Birçok alanda da yine uzman doktorlarımız canla başla çalışıyor da diyebiliriz. Evet, son dönemde kanser çok fazla bilinmeye başlandı ancak son döneme bakıldığı zaman da kanser çok fazla arttı. Peki son dönemdeki bu hızlı artışı sizler neye bağlayabilirsiniz?
Öncelikle bizim yaşam süremiz uzadı. Biliyorsunuz savaşlarla, kıtlık, yokluk, enfeksiyon hastalıklarla çok önceden maalesef hayatlar kaybediliyordu.
Evet.
Şu an Türkiye'de ve tüm dünyada artık beklenen yaşam süresi uzadı. Bununla birlikte kanser hastalıkları da arttı. Bu birinci nedenlerden. Ama en önemlisi bizim alışkanlıklarımız.
Alışkanlıklarımız derken mesela tütün. Tütün kullanımı çok yaygınlaştı maalesef.
Evet, maalesef.
Bunun önüne geçemiyoruz, gerçekten uğraşıyoruz ama lütfen halkımız bilinçli olsun. Kalp damar hastalıkları olsun, kanser olsun, pek çok hastalıkta biz tütünü suçluyoruz. Diğer taraftan artık egzersiz yapmıyoruz. Fizik hareketlerimiz maalesef yok. Şehirleşme ile birlikte daha az hareket eder olduk. Beslenmemiz bozuldu. Artık daha hızlı gıda tüketiyoruz ve maalesef çok işlenmiş gıda tüketiyoruz. Zaman olarak yanlış zamanda tüketiyoruz.
Evet.
Çoğumuz gün içinde çok yoruluyoruz. Dikkat etmeden abur cubur yiyoruz. Akşam eve gittiğimizde çok geç saatlerde yemek yeniyor. Bunların hepsi bize hastalık olarak dönüyor. Alışkanlıklarımızın değişmesi ve maalesef kötü alışkanlıklarımız bizi hastalıklara yaklaştırıyor.
Evet, şimdi özellikle kış mevsimindeyiz. Bakıldığı zaman hareketsiz yaşam daha da hakim oluyor. Yine yaz mevsiminde dışarı çıkıyoruz, yürüyüş yapıyoruz. Ancak kış mevsiminde özellikle Afyonkarahisar'da yaşayan izleyicilerimiz varsa onlar da eminiz ki evlerinden çıkmakta çok büyük zorluk yaşıyor olabilirler. Egzersiz yapmak tamamen artık hayatımızdan çıktı diyebiliriz. Herkesin artık şahsi arabası var. Araca binerek yakındaki markete bile hatta aracıyla giden kişiler bile var. Bu da aslında çok olumsuz şekilde bizim vücudumuzu etkiliyor. Şimdi önemli bir noktaya daha değindiniz. Yine geçtiğimiz yayında da vurgusunu yapmıştık. Özellikle paketli gıdalar çok çok zararlı. Ben bunu tekrardan vurgulamak da istiyorum. Şimdi geçmiş dönemlere bakıldığı zaman daha organik ürünler tüketilirdi ve marketler bu kadar sık değildi. Herkes evinde daha doğal ürünler yapardı ancak şimdi her yerde maalesef ki zincir marketler var, paketli gıdalar var, fast food gıdalar çok fazla artmış durumda. Yine burada anneye babaya çok büyük sorumluluk düşüyor. Küçük yaşlardan bu beslenme alışkanlığını değiştirmesinde fayda var diyelim.
Tabii ki beslenme alışkanlığı ailede oluşuyor. Maalesef hazır gıdaya çok çabuk alıştık.
Evet.
Şekerli gıdaları çok tüketir olduk. Çocuklarımıza mutluluk kaynağı olarak yanlış gıdalar sunuyoruz. Oysa ki onlarla birlikte zaman geçirmek, birlikte bir gıdayı hazırlamak onlar için çok güzel ve eğlenceli bir şeydir. Akabinde de yemek. Mesela ben çocukluğumda hatırlıyorum, bizim annelerimiz çok daha sağlıklı gıdalar yaparlardı.
Evet.
Kısırlar, patates salataları yaparlardı ve biz onları yerdik. Günler olurdu. Bilmiyorum artık devam ediyor mu o günler.
Artık maalesef çok sık görülmüyor bunlar da.
Ama şimdi hep hazır gıdalar ve o bizim ömrümüzü biraz kısaltıyor.
Artık yeni nesil annelerimiz de biraz üşeniyor diyebilir miyiz? Hani çocuğuna beslenme çantası hazırlamak yerine sana para vereyim, sen kantinden istediğin yiyeceği al diyerek maalesef ki çocuklarını çok kontrol altında tutamıyorlar. Şimdi çocuklar da besleyici gıdalara bakmak yerine hangisi güzel, paket hangisinin hoş ya da arkadaşım hangi gıdayı aldı diyerek kantine gittiklerinde seçimlerini bu şekilde yapıyorlar. Bu da büyük bir tehlike.
Annelerin, babaların yani sıkı şekilde gözlemci olmaları gerekiyor diyelim.
Maalesef.
Bir de tekrardan bir konuya daha değinmek istiyorum. Biz her sabah veriyoruz. Tağşiş listeleri açıklanıyor. Artık gıdalar da çoğu maalesef ki sahte gıdalar. Yine bakanlığımızın sayfasında bu gıdaların listesi de tam şekilde verilmiş. Bunları da kontrol ederlerse izleyicilerimiz daha iyi olacaktır demek istiyorum ben Belgin Hanım.
Kesinlikle.
Evet, şimdi kanser tedavisine de değinecek olursak kanser tedavisi hakkında da sizlerden bilgi alabilir miyiz?
Bahsettiğim gibi kanser aslında bir hastalık değil, 100'den fazla çeşidi olan bir hastalık. Hastalarımız öncelikle kendilerini başkalarıyla kıyaslamasın.
Evet.
Yani gittiğiniz doktorlar tüm tedavi çeşitlerini zaten biliyor ve size uygun olan tedaviyi uyguluyor. Cerrahi, kemoterapi, radyoterapi ya da immünoterapi herhangi birisine uygun olabilirsiniz. Bunlardan biri ya da birkaçı kullanılabilir. Önemli olan doktorunuzun dediğinizi yapın lütfen. Bir de şöyle bir hatamız oluyor. Ben umut tüccarları diyorum. Kanser tanısı konduktan sonra hastalarımız özellikle umut tüccarlarımıza gidiyorlar. İşte şunu mu içeyim, bunu mu yiyeyim? O aşamada yapılacak şey doktorunuzun dediğine uymak. Çünkü biz mesela kansızlık için işte pekmez öneririz, karaciğer öneririz, gıdalarınıza dikkat edin deriz.
Evet.
Ama kansızlık oluştuğu zaman hap veririz ya da şurup veririz. Yani tutup da 2 kilo üzüm yediremeyiz size ya da 2 kilo karaciğer yediremeyiz.
Evet.
Ama o küçücük hapla onu telafi edebiliriz. O kadar yüksek demiri verebiliriz. Yani tedavi aşamasında lütfen bunlardan medet ummasınlar ama günlük hayatlarında ben her zaman öneriyorum. Evde sağlıklı beslensinler, baharatları kullansınlar, sebze ve meyveden uzak durmasınlar. Ne yiyorlar, ne zaman yiyorlar, nasıl yiyorlar, bunlar çok önemli. İşte çok işlem görmesi o sebzenin bir kere kanserojen olması demek oluyor.
Evet.
Çok işlem görmeyecek. İşlem derken kızartma, kavurma gibi işlemlerden bahsediyorum. Onun dışında sunum sırasında mesela plastik tabak, bardak, onlardan uzak dursunlar. Bizim her zaman cam, seramik, toprak dediğimiz tarzda sunumlarını gerçekleştirsinler. Başka ne yapabilirler? Gün içerisinde hareket etsinler.
Evet. Peki su içmeyi de öneriyor musunuz?
Tekrar tekrar onu söylüyorum. Sevgili izleyicilerimiz, mesela hareket için illa bir yere üye olmak, bir zaman ayırmak gerekmiyor. Şimdi bizi otururken, izlerken çok rahat hareket edebilirler.
Evet, yine internette bazı programlar var. Onları da uygulayarak kendi egzersizlerini evde kendileri rahat şekilde yapabilirler. Dediğiniz gibi illa bir salona giderek orada üye olarak spor yapmak zorunda değiller. Özellikle bunu da vurgulayalım. Herkes hareket etsin, herkesi harekete davet edelim diyelim. Şimdi her zaman vurguluyoruz. Erken teşhis hayat kurtarır. Peki buna açıklık getirecek olursanız erken teşhis nedir kanser hastalarında?
Şimdi aslında kanser hastalığının belirtileri vardır.
Fakat hastalarımız belirtileri çok güzel hissedemiyorlar. Nedir belirtileri dersek? Mesela uzun süreli ses kısıklığı, uzun süreli ateş, uzun süreli halsizlik, yorgunluk, uykuya meyil, çok hızlı bir biçimde kilo vermek, vücudun herhangi bir yerinde ele gelen bir kitle, anormal kanama, burundan gelebilir, ağızdan gelebilir, makattan gelebilir, meme başından gelebilir, idrardan gelebilir. Bunların hepsi bir tehlike belirtisidir. Mutlaka doktora gitmeleri lazım. Öncelikle bunu vurgulayalım. Kanserin çeşitine, çıktığı organa göre bu belirtiler değişecektir. Herkesin aile hekimi var. Aile hekimi onlara yardımcı olacak ve gerekli açıklamayı yapacaktır.
Evet.
Bizim erken teşhis olarak özellikle gelişmiş tüm ülkelerde tarama yapılan kanserlerimiz var. Ülkemizde meme kanseri, rahim ağzı kanseri, kolon kanserine yönelik taramalar yapılıyor. Erken teşhis hayat kurtarıyor sloganıyla biz çalışıyoruz. Çünkü erken tespit ettiğimizde bırakın yaşam kaybını, organ kaybı olmadan hastalarımız tedavi olabiliyor.
Evet, tarama yapılan alanlarımız var dediniz. Peki Afyonkarahisar'da nerelere gidebilirler tarama için? O konuda da bilgi alalım sizlerden.
Tabii. Bolvadin'de, merkezde 2 tane olmak üzere TSM'lerin içerisinde ketemler var.
Evet.
Bunun dışında toplum sağlığı merkezlerinde, aile sağlığı merkezlerinde bizim aile hekimi arkadaşlarımız onlara yardımcı olacaktır. İşte Gayta'da gizli kan bakılmakta, kolon kanseri için, rahim ağzı kanseri için human papillom virüs dediğimiz bir çeşit DNA virüsü olan virüs taraması her yerde yapılabilmekte.
Evet. Evet, şimdi Belgin Hanım, günümüze bakıldığı zaman maalesef ki bazı hastalıklar sadece yaş ilerledikçe bizlerde meydana gelir gibi görüyoruz. Ancak kanser çocuklarda da küçük yaştaki kişilerde de görülürmüş. Şimdi sorsak çoğu izleyicimize ya 35 yaşından sonra kanser riski artar gibi bir izlenim oluşmuş maalesef ki. Peki küçük yaşta ya da kaç yaşından itibaren kanser görülmeye başlar?
Şöyle söyleyeyim, maalesef yeni doğan döneminde de gözüken kanserlerimiz vardır.
Evet.
Yaş sınırlaması asla yok. Yaşlara göre sıklıkları değişmekte. Mesela çocukluk yaş döneminde biz özellikle lösemiyi görüyoruz. Dikkat etmeleri lazım. Bir çocuk kilo almıyorsa, sürekli hasta oluyorsa mutlaka aile hekimlerine danışmaları lazım.
Evet, yani küçük yaşlarda da görülebilir diyelim. Tekrardan izleyicilerimize bir izleyicimizden mesaj gelmiş. Belgin Hanım merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Az önce meyveden bahsettiniz. Peki kurutulmuş meyveleri tüketsek sağlıklı olur mu? Kurutulmuş meyveleri öneriyor musunuz ya da neler yememizi önerirsiniz demiş.
Çok güzel bir soru. Tabii ki kurutulmuş gıdaları biz öneriyoruz. Fakat nasıl kurutulduğu önemli.
Evet.
Nemli ortamda kurutulursa küfler orada olabiliyor, alfa toksin üretimi olabiliyor. O zararlı.
Kuru ortamda, düzgün ortamda kurutulmuş gıdaları biz mutlaka öneriyoruz.
Evet.
Hatta çocuklarınızın cebine böyle kuru kayısı, erik koyabilirsiniz diyoruz.
Hatta aileler kendileri çocuklarına beslenmelerini hazırlayabilirler. İçine fındık koyabilirler, ceviz koyabilirler ve özellikle elmaları kendimiz kurutabiliriz ya da diğer meyveleri evde kendimiz kurutabiliriz.
Tabii.
Bu daha sağlıklı olacaktır. Yine bir izleyicimiz de bitki çayı tüketimi kansere iyi gelir mi diye sormuş sizlere.
Şimdi biz sağlıklı bireylere çay tüketimini, bitkisel çayların hepsini öneriyoruz.
Evet.
Fakat dikkat etmeleri gereken şu, demleme işlemini çok uzun tutmamaları lazım. Çünkü uzun tuttuğunuzda kanserojen moleküller suya geçebiliyor. İşte ıhlamuru kaynamış bir suyun ekleyerek hazırlayabilirsiniz. Çok fazla içinde bekletmemeniz lazım. Formları değişiyor.
Evet.
Bitki çaylarını öneriyorum ama her zaman biz şunu diyoruz, aşırıya kaçmayın. Azı karar, çoğu zarar. Çeşitlendirsinler. Mesela biz biliyoruz ki bazen kür yapıyorlar. Çok aşırı bir biçimde tüketiyorlar. Onu önermiyorum. Ama gün içerisinde ıhlamur, yeşil çay, hepsini, ada çayını, lavanta çayını, her şeyi öneririm.
Evet Belgin Hanım, özellikle bitki çaylarını demledikten sonra ertesi gün o bir gün önceden demlediğimiz çayı kullanmamakta da fayda var diyebiliriz. O da zehirlenmelere de yol açabiliyor.
Tabii ki. Yani ertesi gün değil, biz onu 3 saat bile tutmak istemiyoruz. Yani
3 saat. <laughs> Ona da dikkat edin. Peki kansere yakalanma riski kimlerde fazladır?
öncelikle biz ailesel geçiş olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ama tüm kanser vakalarının yaklaşık %10 ile 15'i arasında bu geçiş söz konusu. Diğerlerinin ailesinde yok. Yani ailesinde kanser olanlar dikkatli olsunlar. Ama bende kanser olacak, benim ailemde kanser var zaten gibi bir olumsuz düşünceye sahip olmasınlar.
Evet, psikolojik olarak da kötü etkileyecektir bu durumlar.
İkincisi, biz tütün kullanan bireylerde kanseri bekliyoruz.
Evet.
Ağız, dudak, akciğer, mesane kanseri, rahim ağzı kanseri, aklınıza gelebilecek her türlü kanserde biz tütünü suçluyoruz. Tütünden uzak durmaları lazım. Başka kim risk altında? Sağlıksız beslenen, hareket etmeyen, obez insanlar tabii ki kansere karşı savunmasız.
Evet, o zaman herkesi buradan sağlıklı yaşama davet ediyoruz değil mi? Ben değerli bilgileriniz için sizlere çok teşekkür ederim. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Kanserden korkmasınlar. Mutlaka doktora danışsınlar. İlaçlarını ihmal etmesinler, unutmasınlar. Onların yedek parçası yok. Kendilerine iyi bakmaları lazım. Bizim hanımlarımız evlerini hep temiz tutmaya çalışır. Beylerimiz arabalarına çok titizlenir. İşte yıllık bakımlarına götürürler.
İnsanların da yıllık bakımları var, öyle düşünelim. Mutlaka doktora gitsinler, beslenmelerine dikkat etsinler ve hareket etsinler.
Evet, tekrardan ben değerli bilgileriniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkürler.